Ve Scar götürüyoruz. Götürdüm mü, değil mi? Şimdi biz asıl pusuyu kurabiliriz. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Arkadaşlar, hepinize merhabalar. Videoda giriş yapamadım. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bu ne ya? Ha. Gelir şimdi. Böyle olmaz ki arkadaşlar. Böyle olmaz, olmaz. Böyle olmaz la. Oy! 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 Vurma la! Vurma la! Vurma la! Sen miydin la bana vuran? Ay Allah, buna karra, buna karra. Kırgın düştü, kırgın düştü, kırgın düştü. Kırgın düştü. Kırgın düştü arkadaşlar. Canımı doldurmam lazım. Canımı doldur, doldur, doldur. on saniye doldururum ben. beş saniye. Haydi da. Hadi lan gel lan buraya.
Haydi. Niye yatmadın lan aşağı? Haydi götür şu Victor'u. Haydi götür. Haydi götür. Haydi götür. Heh. Öyle işte ya. Haydi şöyle ya. Gelecek arkadaşlar. Onlar gelecek. Lootlanalım bir şunlardan. Götürelim silahlarını. Onlar nasıl beni vuramadılar lan? Gelecek şimdi onlar, biliyorum. O M dört yüz. Scar'ın yerine o zaman ben bir M dördü götüreyim. Çileşte geldi. Düştü onlar, buraya düştü. Onlar buraya inecek arkadaşlar. Ben şuradaki evlere falan gidip bakmam lazım. Arkadaşlar Victor'umuz da çok iyi. Niye sıkıyorum lan? Bir M yirmi dört falan ver lan. Bir A V M, bir A V M lan, bir A V M. Çok iyi, çok iyi. Kar doksan sekiz. Harbiden Kar doksan sekiz mi lan? Arkadaşlar Kar doksan sekize geçiyorum ben. Ben Kar doksan sekizde götürdük ama şimdi biz bunu atalım. Palayı da atalım. Ee, altı x'i buna koyalım. Şimdi başka ne var? Bak bu mermiler burada boş boşuna duruyor. Bunlar da arkadaşlar Öyle bir pusmam gerek ki. Benim öyle bir pusmam gerek ki arkadaşlar. Buldum. Alan nereye attım? Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Hemen bizi bir hemen uçalım baba. Beni görme, beni görme. Niye ateş ediyorsun? Durma, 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 durma. Arkaya, arkaya. Arkaya. Bu çok güzel oldu. Gördüm, gördüm. Merhaba, nasılsın? Hadi vur, vur. Vur ya, vur şunu, vur ya. Sen bunu vurarsın ya. Ne yapıyorsun? Oh be. Ne ölmez bir şeymişsin. Allah'a gidiyoruz az kalsın.
Yine hemen adamı öldürdük valla. Arkadaşlar küçük bir kasmalar falan olabilir. Valla başlayın arkadaşlar, elimden geleni yapıyorum sizin için. Kar doksan sekizin mermisini değiştir. Valla elimden geleni yapıyorum arkadaşlar. Ne yapayım daha ben? dört x götürmedi mi o? Ha, götürdü. Götürmüş götürmüş. Şimdi ben bu taraftan gidersem, bu tarafa dönürse gidersem, donma Allah rızası için bir donma. Adam var yakınlarda biliyorum. İnşallah birinde A V M falan yoktur la. Bende de kar doksan sekiz var lan. Vallahi ee, bir şeyler oluyor. Keşke pusma yerimizde kalsaydık. Beni vurmayın. Beni vurmayın. Bir masumum. Yuh, öyle vuruş mu var lan? Nereye gidiyorsun? Allah için nereye gidiyorsun? Gördüm adamı. Dönürse vallahi bir vuracağım adama. Donmazsa tabii ki. Oh my god. Allah rızası için nereye koşuyorsun? Bak vurulacağız. Vurulacağız. Vallahi vurulacağız. Bak öyle durma öyle. Öyle durma orada. Başka ne istiyorsun?
Ne yapıyorsun daha? Oha, oha, arkamda, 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 arkamda. Nereye bakıyorsun? Arkamda, arkamda, vallahi arkamda. Vur, vur, hadi vur. Böyle kasma görmedim ya ben hayatımda ya. Hadi götür bu Kar doksan sekiz midir? Nedir? Götür, götür artık. Götür ne olursun artık. Ateş. Ona değmedi mi şimdi o mermiler? Koş, koş, koş. Hey, adam öldürdü. Famas'la bir de, bir de Famas'la, Famas'la vur, vur. Nereye vuruyorsun? Nereye vuruyorsun artık? Nereye, nereye? Öldük, öldük arkadaşlar, biliyorum. Ah, nereye vuruyorsun, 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 nereye vuruyorsun? Alan da geldi artık, nereye vuruyorsun? Eh. Ben böyle bir şey görmedim ya.
Mənə görüm.
Öleceğiz arkadaşlar.
Mənə, mənə, sən gedin.
Arkadaşlar, arkadaşlar. Ölmedik, ölmedik, adam da orada. Gel lan buraya, seni vuracağım lan. Beni nasıl vurdunsa ben de seni öyle vuracağım lan.
Gedə qutar.
Yes! Arkadaşlar bir canı varmış. Vurma artık, sıkma, sıkma artık, sıkma. Arkadaşlar dört leş. Bir alanın içine koşmam lazım arkadaşlar. Olmasa ölürüz. Vallahi ben bir uçuyorum arkadaşlar oraya.
Ay gözəl. Aya.
Arkadaşlar uçuyorum.
Başımın burada ne oldu? Gel görüm.
Çatamayacağız arkadaşlar.
Başıma ne oldu buradan? Hadi yavaş yavaş. Ölmem ağır. Partladı məsələ bir şey. Bura, bura. Ay eli vurma. Bak. Bak. Ne oldu bura?
Hiç.
Yok, partladı, partladı.
Hiç yok.
Partladı bura. Bak, bak gözün çıxsın. Çıx edeyim.
Yok yok yok. Yok hiç yok.
Yok, bu yumuşadı bura.
Arkadaşlar öldük. Sağ olun, öldük. Ee, bu videoda buraya kadar iyiydi. Ölmedik daha. Alan geçirseniz valla helal olsun. Oh. Oh arkadaşlar, o. Sondu sondu. Canlı fulle, canlı fulle, canlı fulle çok iyi olacak. Her şey çok iyi olacak.
Oha, otuz dört nefer kalmış hala. Ee, öldük arkadaşlar, bu çok iyi oldu. Arkadaşlar öleceğiz ya. Vallahi böyle giderse, donmaya giderse ölürüz biz.
Ver belə görüm. Zəng eləyirəm.
Vallahi böyle donma olursa ölürüz biz.
Zəng
Gördüm gördüm gördüm. Adamı gördüm. Adam gördüm. Vurdu lan. Nereye bakıyorsun? Öldürecek daha adam. Ne istiyorsun? Hadi. Ateş. Vallahi çok kötüydü. Nereye sıkıyorsun? Daha nereye sıkıyorsun? Öldü mü? Oğlum bug yedi. Nasıl bug yiyor lan bu? Bassana bunu. Bassana. Bassana. Öleceğiz, bassana. Öleceğiz arkadaşlar bu arada. Böyle bir şey görmedim ha ben hayatımda. Oğlum sıfır. Allah ben deli olsam ya. Ben deli olsam ya böyle giderse. Haydi haydi. Ya sıfırlanıyor, neden? On da mı saniye salıyorsun? Canımı fullemem lazım arkadaşlar. Çok kötü gidiyor. Şırıngayı da basalım arkadaşlar. Sonra öldürürüz onu da. Adam orada hala, bunu biliyorum. Burada değil mi lan? Gitmiş. Çok ilginç, gitmiş. Çok ilginç. Suyun içine düşerse vallahi. Uç artık, uç. Haydi haydi. Neden düşüyorsun şimdi yere? İn. Nereye indin lan? Arkadaşlar. Benim kafa gitti. Sayıyorum. iki saniyeye tullanıyor yere.
Hadi be, ölme lan. Oraya kadar ölme lan. Canını fulle, canını fulle, canını fulle. Canını fulle. Canını fulle hemen. Canını fulle. Bir kit lazım ya bize la. Canını fullemen lazım. Canını fullemen lazım. Nereye koşuyorsun daha? Bitir ya, bitir, bitir, bitir. Koş, koş. Can tutarından sonra basıyorsun da. Bu da ahırıncı vallahi öleceğiz galiba ya. Öleceğiz arkadaşlar, öleceğiz. on yedi kişi kaldı. on altı kişi. Oha be, oha be. Bu nasıl oluyor? Suya atmış direkt ya. Bizim köprüye gitmemiz lazım arkadaşlar. Biz ölebiliriz, ölebiliriz. Suya atmış arkadaşlar. Bir tekne olsun, bir tekne, bir tekne, sadece bir tekne. Başka bir şey istemiyorum, sadece bir tekne. Bir tekne olsun. Bir tekne. Bu alandan çıkalım. Oyun alanından dışından çıkalım. Oyun alanı daralıyor. Çok güzel oldu. Hemen ya bir şey yok mu burada ya? Öleceğiz arkadaşlar, öleceğiz, öleceğiz, öleceğiz. Ya bu nasıl bu nasıl bir şey ya? Öldü arkadaşlar. Ya bu enerjiler ne isimmiş ya? Bir canı çoğaldır bu enerjiler ya. O can falan çoğaltmıyor, direkt öldürüyor. Öyle bir şey işte bunlar. Öldük arkadaşlar, öldük. Bunu biliyorum, öldük. Öldük ya. Kurtulmamızın imkanı yok. Öldük. Bu nasıl oluyor ya? Arkadaşlar bölümü de burada sonlandırıyorum. Çok yaxşı oynadık. dört leşle çıxdı arkadaşlar. Vallahi elimden geleni yaptım. Oyun alanından dışından çıxmaya çalıştım. Gördüğünüz gibi telefon dondu. Ee, arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bildiğiniz için arkadaşlar iki yüz abone, dört tane abone kaldı. Artık abone olun ya. Sağ olun. Salam.